Merhaba arkadaşlar, ben Cemre, oyun adıyla Ghost Host. Bugün bir C S G O videosuyla beraberiz. Bu seferki C S G O videomuz birazcık da bildiğim şeyleri size aktarmakla alakalı olacak. Ee, tabii ne kadar çok şey biliyorum tartışılır. <laughs> Nova bir oyuncusuyum sonuçta ama hem F P S geçmişimden hem C S'yi eskiden de bilmemden ve profesyonel olarak oynamamdan kaynaklı olarak birkaç tane fazladan detay biliyor olabilirim belki diye birkaç video yapmak istedim. Umarım size yararı dokunur. Belki bilmediğiniz birkaç şey öğrenirsiniz. Ee, şimdi ufak detaylardan, e, basiclerden, basit olaylardan başlayacağım. İlerleyen videolarda da işte bunu part bir, part iki diye devam ettireceğim. Daha detaylı şeylere geçeceğiz. Ee, öncelikle şimdi iki takımda en, sok-, en sık kullandığı silah olarak, e, M dört Counter'ların biliyorsunuz. M dört A dört, M dört A bir. Ee, bunları nasıl kullanmalıyız? Etkileri nasıldır? Bunlara bakacağız. M dört A dört ile M dört A bir arasında aşırı bir fark yok. Ee, M dört A birin yirmi, M dört A dördün otuz mermisi var. Tabii M dört A bir için daha ayrı bir video çekeceğim. Şimdi, e, elimizdeki silah için konuşursak otuz mermili, e, ortalama zırhı olsa da bir insanı dört, bir düşmanı dört mermide öldürebilecek kapasiteye sahip bir silah. otuz beş civarı bir damage'ı var can olarak. E, tabii bu karakter armor almışsa bu birazcık daha düşüyor ama armor penetration yani ar-, e, zırhı delme dediğimiz gücü de yüksek bir silah olduğu için üç mermiden en fazla dört mermiye çıkarabiliyor bunu. Şimdi, e, şu şekilde anlatayım ben size. Bu tarz silahlarda otomatik silah olmalarına rağmen taradığınız zaman bu şekilde sprey yapmak diyoruz biz buna. Bunu bu şekilde taradığınız zaman bu silahlarla, yani mouse'a basılı tutup ateş ettiğiniz zaman silah yukarı doğru kalkar. Örnekte gösteriyorum. E, mavi ve kırmızı noktalar benim ateş ettiğim yerler. Şurada da gösterirsek gördüğünüz gibi resmen T çiziyor. Ee, genel olarak sprey yapmamamız, yani taramamamız gerektiğini zaten buradan anlıyoruz bu tarz silahlarla. Şimdi şöyle ama, e, diyeceksiniz ki ben bu kapıdan giriyorum. Şöyle gelelim. Mesela burada üç tane rakip olduğunu biliyorum ya da buraya tarayarak çıkmam lazım. O gibi durumlarda ne yapacağım? Biz bu gibi durumlarda sprey yapmak zorundaysak ya da sprey yapmak istiyorsak tararken silahı tararken mouse'u aşağı doğru çekeriz. Ama çok fazla da yapmayız bunu. Çok fazla yaparsanız, e, bu sefer de vurmanız gereken yerin çok daha aşağısını vurursunuz. Yani, e, bir yandan tarayıp bir yandan mouse'u hafifçe aşağı çekmeniz lazım. Onun kalkacağı oran kadar. Yani sprey yaptığınızda hani hafif silah yukarı doğru kalkıyor ya, onu azaltacak kadar silahı aşağı çektiğiniz zaman spreyi aynı alana doğru yaparsınız. Örnek veriyorum. Normal spreyi gösteriyorum size. Bu şekilde. Şimdi, e, bir de aşağı doğru çektiğimizde olanı gösteriyorum.
Gördüğünüz gibi, e, daha fazla tutturma oranımız oluyor bu şekilde. Böyle örneklendirebilirim mesela. Size yaklaşık otuz mermi attık ve hemen hemen hepsi, e, hedef aldığımız yere gitti. Tabii yakın mesafede sprey daha etkilidir, e, ama ayarlaması daha da zorlaşabilir. Dediğim gibi dikkat etmeniz gereken şey, silah yukarı doğru kalkıyor ve hafif de sağa doğru sola doğru da oynayabilir. Onu zaten silahın hareketinden takip edersiniz. Siz de bunu yaparken mouse'la da aynı hareketin tam tersini yapmanız lazım ki sabit kalsın. Yani silah sağa doğru gidiyorsa siz mouse'u sola doğru çekeceksiniz ve silah yukarı doğru gidiyorsa aşağı doğru çekeceksiniz. Yukarı doğru gitmesi fixtir ama belli, yani çok uzun, e, spreylerde bunu birazcık daha aşağı, aşağı çekerken birazcık da sağdan sola doğru çekmeniz gerekebilir. Ama genellikle zaten o kadarlık bir sprey yapmayız. Yapsak bile otuz mermimiz yetmeyebilir. M dört A dördü kullanma şeklimizin normal olarak şu şekilde olması lazım. Ee, en fazla üç mermi atışı sağladığınız zaman üç mermiden sonrasında silah yukarı doğru kalkmaya başlar. Örnek veriyorum. Mesela bunu yapmamamız gerekir. Ee, biz burada üç mermi şeklinde atarsak tam olarak, e, odaklandığımız hedefe doğru gider mermilerimiz. Hatta bunu iki mermide tutarsanız sizin için daha sağlıklı olur. Ha derseniz ki ben, e, aim oranımı, yani daha doğrusu accuracy dediğimiz, yani nişan alma, e, tutturma oranımı daha yüksek tutmak istiyorum derseniz tek tek atarsınız ve hiçbir şekilde silahın mermisine sekme olmaz ve direkt nişan aldığınız yere vurursunuz. Örnek veriyorum, varile nişan alıyoruz mesela. Şu şekilde göstereyim. Yani tabii tek tek kullanmak her zaman için daha mantıklıdır. Ee, benim size tavsiyem o olur. Bir de cross'unuzu ne kadar küçük ayarlarsanız o da sizin için nişan alma konusunda daha iyi bir, e, olanak olur. Tek tek atabilirsiniz. Tabii uzaklaştıkça, e, en ufak bir silahtaki bir santim kalkış bile yüksek oranda bir oynamaya sebep olacağı için şöyle bir sahneyle karşılaşabilirsiniz uzaktan sprey yaparken. Gördüğünüz gibi mouse tutsanız bile çok bir şey değişmeyecektir. E, örnek verelim. O benim mouse'u aşağı çekmiş halim. <laughs> Gerçek anlamda çok bir oynama olmuyor. O yüzden uzak mesafelerde kesinlikle bu silahlarla katiyen taramamanız lazım. Yani yapmanız gereken en son şey uzak mesafeden bu silahlarla taramak. Ne kadar uzaklaştıkça o kadar tek tek atmanız gerekir. Yani üçlü atmak bile gerçekten tutturmanız konusunda başarısız bir sonuç verebilir. O yüzden dediğim gibi nişan alın, tak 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 tak. Tek tek hareket edin. Yani hareketli hedef olsa da bunu yapabilirsiniz. Şimdi, e, bu s-, genel olarak silahlarla alakalı bir diğer detaysa hareket halindeyken ateş ettiğiniz zaman silahın mermisi çok başka yerlere gidebilir. Gördüğünüz gibi.
Ha, bunu şu şekilde çözüyoruz biz. Çünkü sabit durup ateş ettiğiniz zaman büyük ihtimalle siz sabit bir target ol, yani sabit bir hedef olduğunuz için karşınızdaki insan sizi sizin onu vurmanızdan daha önce vuracaktır. Yani bu şekilde duran bir hedefi mi daha rahat vurursunuz yoksa böyle hareket halindeki bir hedefi mi daha kolay vurursunuz diye düşünün. O yüzden şimdi diyeceksiniz ki hareket halinde madem vuramıyoruz, hareket halinde sıkmam gerektiği zaman, ateş etmem gerektiği zaman ne yapmam lazım? Onu şu şekilde hallediyoruz biz. Bu şekilde hareket ettiğiniz zaman ufak adımlarla bu accuracy'yi birazcık daha arttırır. Tutturma oranınızı yani. Ufak hareketler. Ama eğer derseniz ki ben tam nokta atışı yapmak istiyorum hareket halindeyken, onun için şu şekilde bir şey yapmanız lazım. Mesela sağa doğru yürüyorsunuz. Biliyorsunuz ki shift'e bastığınız zaman karakter yavaş yürür bu şekilde. Ses çıkarmadan. Bu normal yürüyüşü, bu da shift'le. Ses çıkarmadan yürür. Şimdi örnek veriyorum size. Sağa doğru gidiyorsunuz. Hafif sağa doğru yürürken ateş etmek istiyorsunuz. Ve e, sağa doğru bastıktan sonra bir tık sol yapıp, yani yaklaşık milisaniye kadar dokunuşluk bir tık sol yapıp gittiğiniz yönün tersine basıp shift'e basarsanız karakter sağa doğru koşarken o aldığı ivmeyi bir anda sola doğru çok ufak bir hareketinizle nötrleyecek. Nötrlemesi de cross'un tekrar eski haline, pasif haline dönmesini ve nişan aldığınız yere gitmesini sağlayacak. Örnek veriyorum. Gibi. Tabii bunu daha hızlı yapmanız için e, çok çalışmanız gerekecektir. Yani eliniz zamanla alışacaktır zaten. Kas hafızasına oturacaktır. Bu şekilde çalıştığınız zaman e, zamanla daha iyi, daha iyi, daha iyi bir şekilde ateş etmeye başlayacaksınız. Yani burada mesela uzun mesafeden birisini vurmak istiyorsunuz. Karşınızda A W P var, sniper. Tabii ki de sabit durduğunuz zaman büyük ihtimalle sizi vuracaktır. O yüzden A W P'nin karşısında yapabileceğiniz en mantıklı şey hareketli kalmaktır ve yakın mesafeye gitmektir. Onu da şu şekilde hani yakın mesafeye yaklaşamayacağınız kadar açık bir alandaysa mesela Dust ikideki buradaki gibi. Örnek veriyorum. Buradan bir sniper sizi izliyor. Çok açık alandasınız gördüğünüz gibi. O yüzden yapmanız gereken şey şöyle bir şey olur. Gibi.
Buradan geçti zaten mermilerimiz. Tabi arada bir tutturamadım. O da benim <laughs> başarısızdı. Şimdi e, M dört A dört genellikle bu şekilde kullanılır. Headshot oranı gayet güzel bir silahtır. Yani e, kafadan vurmanızı gerçekten e, rahatça sağlayabilir bu silah. Kafadan vurduğunuzda tek atmaz. E, doksan civarı bir damage vurur. Ama on kadar, beş kadar falan canı kalabilir karşınızdaki kişinin. Tabi bu e, armor kullanıyorsa, zırh kullanıyorsa geçerli. Şimdi e, A K için aynı olayı göstereyim. Zaten basit mantıkların hemen hepsi her silahta aynıdır. Yani örnek veriyorum. Gördüğünüz gibi yine bir T çizdik. Şimdi ee, ne yapmamız gerekiyordu? Bu tarz otomatik silahlarda ki uzun mesafede de gayet etkilidir bu silahlar. Yani buradan şuraya bir tane headshot atsanız direkt tek yer karşınızdaki rakip. Tabii ki de tek tek atıyoruz. Tabii bu sizin mouse kullanma hızınıza göre tek tek atışlarınız da hızlanabilir. Yani şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine hedef vuruyor. Uzak mesafede de aynısı geçerli. Gibi. İşinize yarayacak bir şeydir. Ee, A K ile e, Kalashnikov'la yani A K kırk yedi ile şu şekilde bir silah kullanımı da sergileyebilirsiniz. Üçlü ben tercih etmem. İkili her zaman daha iyidir bu silahta. Zaten e, bu silahla yapmanız gereken şey tam olarak kafasına doğru nişan almaktır. Hatta yani şu şekilde şuraya bir kafa çizelim. <laughs> Şimdi e, rakibin kafası buysa siz zaten şu civar bir yere nişan al, yani tam olarak bunu yapmanıza gerek yok. Tabii bunu yaparsanız büyük ihtimalle vurursunuz. Ama A K ile kullanırken bu boyun civarına nişan aldığınız zaman, kafayı nişan almak her zaman daha zordur. Yani gövdenin yukarısına nişan aldığınız zaman, ikili mermi atışı yaptığınız zaman headshot vurma ihtimaliniz çok yüksektir. Yani şu şekil. Gördüğünüz gibi. Yani şuraya nişan alıp şuraya da merminin gitmesini, ikinci merminin gitmesini sağlayabiliyorsunuz. Yani o sekmeyi kendi avantajınıza kullanıyorsunuz. Bu da A K kırk yedinin güzel avantajlarından birisidir. Ee, o yüzden çok tercih edilen, çok da e, kafa vuruşu yapılan bir silahtır. Gördüğünüz gibi mesafe uzadıkça e, ikili bile atsanız o oynamaya sebep olabiliyor. O yüzden ben genellikle A K kullandığım zamanlarda şu şekilde kullanırım.
Gibi mesela. Hepsi hemen hemen buraya vurdu. Buradan da duvara geçtiği için zaten o tarafa gitti. Şimdi ee, başka bahsetmemiz gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Zaten şu sağ sol shift ters yöne bir adım yürüme e, detayını verdik. Bunu e, çalıştığınız zaman ve zaten yaptığınız zaman daha iyi anlayacaksınız neden bahsettiğimi. A K kırk yedi ve M dört A dördü bu şekilde kullanabilirsiniz. M dört A bir için de aynısı geçerlidir. E, M dört A bir de headshot attığınız zaman tek atacak bir silah değildir. Karşınızdaki rakip kask takıyorsa, armor varsa. Bu silahları bu şekilde kullanmanız sizin için her zaman oyunda daha iyi sonuçlara sebep bulacaktır. Sonuçlar verecektir. Sonuç falan filan. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. A K kırk yedi ve M dört A dört derslerimiz bu şekilde kısa detaylarla, küçük detaylarla bitmiş bulunuyor.